Arkadaşlar, e, uzun bir aradan sonra Süper Lig'e dönen takımımız lige gerçekten hem sonuç olarak hem de oynadığı futbolla iyi bir başlangıç yaptı. Esasında tabii ki çok mutlu olmamız gereken bir günde e, bu mutluluğu buruk olarak yaşıyoruz. Ülkemizin uzun süreden beri yaşadığı talihsizlikler, orman yangınları olsun, Kastamonu'da, Sinop'ta, Karadeniz'in Rize ve benzeri yerlerinde sel felaketi ve bugün de hem bizim vatandaşlarımızın hem de misafir bizlere yardımcı olmaya çalışan Rus vatandaşların içinde bulunduğu uçağın düşmesi bu sevincimizi buruklaştırıyor. Allah bir daha ülkemize böyle günler yaşatmasın diyelim. Lig birinci haftadan itibaren heyecan verici bir tablo ile devam ediyor. Altay'ın uzun yıllar sonra başladığı Süper Lig'in ilk maçında ortaya koyduğu futbol, aldığı sonuç beni son derece mutlu etti. Skordan daha önemlisi takımın e, çok istekli olması, rakibine sahanın her yerinde uyguladığı baskı, bu baskı neticesinde kazandığı toplar rakibini hataya da mecbur bıraktı. Kısacası aramıza katılan yeni arkadaşlarla birlikte tahminimden daha kısa bir sürede bir takım görüntüsü verdik. Bu bizim için son derece sevindirici bir görüntü. Bugün aramızda görev yapmayan birkaç tane yeni transferimiz var. Onların lisansları yetişmedi. Yani takım içindeki rekabet müthiş bir şekilde devam edecek önümüzdeki haftalarda. Bu rekabet inşallah takımın çıkışıyla ilgili paralellik gösterir. Dolayısıyla e, bu maç geride kaldı. Önümüzdeki hafta oynayacağımız maçın hazırlıklarına hemen başlayacağız. Ve bu futbolu geliştirerek sürdürmek istiyoruz. Bunu da yapabilecek hem e, kaliteye hem de fizik gücüne sahibiz şu anda. Bu rekabet inşallah e, diğer maçlarda da ortaya çıkacak. Altay adına söylemiyorum bunu, bütün takımlarımız adına söylüyorum. İnsanlarımızı e, seyretmekten mahrum bıraktığı iyi futbolu <clears throat> sahalara geri döndürecek. <clears throat> Bu akşam e, mücadele eden her iki takım futbolcuları da e, büyük efor sarf ettiler. Neticede e, haklı bir galibiyet aldığımızı da söyleyebilirim. Belki skordan e, daha farklı bir e, sonuç ortaya çıkabilirdi skor olarak. Ama neticede e, bu çok net bir galibiyet. Dolayısıyla görev yapan yapmayan bütün futbolcularımı kutluyorum. Sorularınız varsa cevaplayalım.
Ergin Karataş Hocam, Demirören Haber Ajansı. Altay'ın çok büyük bir hasreti vardı. Sayenizde bitti ve transfer döneminde Türkiye'de oynamamış, Türkiye'de Türk futbol severlerin çok tanımadığı yabancıları tercih etti. Belki de biraz risk aldı olarak görüldü ama sahada gördük ki oynayan bütün yabancılar üst düzey katkı verdi.
Evet, katkı verdiler. E, bu tercihler e, bugün itibariyle beni de çok mutlu etti. Bu takım e, yirmi altı Mayıs'ta şampiyonluk yaşadı. Bugün kadromuza katılan futbolcuların tamamını ben yirmi yedi Mayıs'tan itibaren izliyorum. Tabii ki yani bizim futbol piyasasının isim olarak bildiği futbolcuları transfer etme şansımız çok zor. Dolayısıyla yaklaşık iki aya yakın bir süre buralardan takıma gerekli olan pozisyonlara futbolcu seçmeye çalıştık ve bunların iki tane özelliğini de bir arada olması için çaba harcadık. Birincisi, yaş grubu olarak transfer ettiğimiz sekiz dokuz futbolcunun ortalama yaşı yirmi üç yirmi dört. Bu ileride Altay'ın onlara verdiği maddi değerin çok daha fazla geri dönme şansını yaratıyor. İyi futbol oynama şansını yaratıyor ve kısa sürede bu ortaya koydukları birliktelik, e, takım olma e, görüntüsü beni daha da mutlu ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda bugün aramızda görev yapmayan futbolcuların da katılımıyla e, büyük bir rekabet devam edecek. Rekabet iyi olduğu müddetçe takıma fayda sağlar. E, dolayısıyla futbolcularımı bu konuda devamlı uyarıyorum. E, bu rekabetin içinde olsunlar ve doğru bir şekilde olsunlar. Onun ötesinde de e, sahada hakeme, rakiplerine, rakip ve kendi taraftarlarına da saygılı olmayı öğrenecekler. E, yani bunu yerine getiriyoruz ama yeteri kadar değil. E, bir tane konu daha var. E, galip olduğumuz e, dakikalarda oyunun birkaç defa geç başlaması beni rahatsız etti açıkçası. Dolayısıyla bunu da skor ne olursa olsun biz çabuk oynamak mecburiyetindeyiz. Bizim oradan kazanacağımız on on beş saniyeye ihtiyacımız yok. Bunu da önümüzdeki haftalarda gidereceğiz. Bu kolay alışkanlıklar terk edilmiyor bazen.